Selam arkadaşlar. Yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır bayağıdır böyle bayağıdır video çekmiyordum. En son Balıkesir'de çekmiştim. Şimdi bugün günlerden cumartesi. Ben de Bakırköy Sosyete Pazarı'na gidiyorum. Orada birazcık gezeceğim. Fiyatlara bakacağım. Muhtemelen beğenirsem bir şeyler alırım. Ama almak için değil, gezmek için gidiyorum şu an. Sonrasında akşamında da kampa gideceğiz. Bakalım eşim beyle nereye gideceğimizi de bilmiyorum ben. Onun için birazcık hazırlıklar yapmak istiyorum. Eğer gidersek, yani gideceğiz diye karar verdik ama gidersek orayı da size çekeceğim. Neler yaptığımızı kampta. Bu hafta kimse yok. Sakiniz. Hani misafirlerimiz yok. Eğer gene sürpriz bir misafir olursa gene zaten videoda görürsünüz. Bakalım. Burası da o kadar yüksek ki. Bak var ya şu yok bak bizim evden bu metroya binene kadar ki süre zarfında ben buradan Bakırköy'e gidiyorum ya. O kadar kısa bir mesafe. O kadar yüksek ama güzel, temiz yaptılar şimdi. Haklarını yemeyin. Hadi bakalım bu merdivenleri çıkalım koşarak. Bugün sırf zaten yürüyüş yapmak için çıktım dışarı. Sonra Bakırköy'e karar verdim. Hem gezelim, hem görelim, hem sporumuzu yapalım. <coughs> Evet, şimdi ben pazara giriyorum. Metrodan çıkınca kenardaki mağazalarda da güzel şeyler var ama ben direkt pazarı çekmek istedim. Bakalım, görelim neler var neler yok. Burada direkt croplar var. Burası senelerdir burası var zaten. Burada makyaj malzemeleri var.
Burada bitki çayları var.
200 liraymış ya.
Aşk çayı. Gül papatya sakinleştiriyor. Papatya varsa sakinleştiriyor. Fırın kağıdı. Silikonlar 75 lira. Allah'ım ya Rabbim, şunların kokusu beni benden alıyor. Ama buraya spor için gelmişim. Bak burada fincanlar var. 50 TL kahve fincanları. Bunları dönüşte muhtemelen. Bak böyle bir tavaya ihtiyacım var aslında. 350 liraymış. Hem bunda et yapıp bunda gözleme. Çok güzel. Burada küçük sosluklar var. Bunlar da 200 lira. Granit. Burada böyle ceketler var. Rengi tamamen farklı çıkıyor. Ne kadar bunlar?
Ceket 400 abla.
400 TL.
Yelekler 250.
Burada da yelekler var. Burada trikolar da var. Trikolar da 200 TL. Ama çok tatlı. Ya bunun ipini al, ör, bilmem ne gene aynı fiyata denk geliyor. Hatta daha uğraştırıyor. Çok güzelmiş bu da. Rengi tamamen farklı. Bildiğin açık krem rengi bu. Bu da çok güzel. Burada kaşa kabanlar var. 750 TL. Bedeni var mı acaba? S beden. Çok da güzelmiş. Burada banyo paspasları <clears throat> 50 TL'ymiş. Şimdi ben bundan bakayım. Bir tane alayım.
Bir çanta 150 bana. 150 liraya çanta. Bir çanta bana, çanta 150 lira.
Evet, şimdi burada çelik takılar var. Burada da bileklikler var. Ben şunu alabilir miyim size? Bir tane bileklik alacağım. Paket yapalım onu. Burada küpeler var. Küpelere de bakacağım. Gayet güzel değişik şeyler var. Bu yoncalar var. Hadi bakalım. Bileklik alayım. Evet, bilekliğimi aldım. Seyyar. Bunun aslında ben kolyesini de istiyorum. Kolyesi var mıdır acaba? Dur bir soracağım ya. Varsa kolyesini alacağım. Şimdi bileklikler falan var, küpeler var ama ben kolyeye bakacağım. Şunlar varmış.
Evet, bu fiyatlar hiçbir yerde yok.
Bunlar da şöyle zinciri böyle olsun istiyorum.
Gelin bakın, gelin bakın.
Bir bakayım, bulabilirsem alacağım.
Gelin bakın.
Maalesef yokmuş. Neyse, bilekliği aldım. Belki ileride de kolyesini görürsem alacağım. Çünkü çok hoşuma gidiyor. Çok güzel. Bugün kendimi ödüllendiriyorum ya. Bakar mısın? Banyo paspası aldım. O evi de. Bu bakalım kendime daha neler alacağım. Hiçbir şey almayacağım deyip gelmem ve başlamam daha pazarın başında. Hadi bakalım. Burada triko takımlar 200 lira. Güzel ama bu üstleri kısa. Ben bu kadar kısa hani şey yapmıyorum. Kullanmıyorum. Burada da trikolar var 100 lira. Buraya bir bakacağım. Evet, ben şimdi bir şeyler aldım. Bu dışarı çıktım pazardan. Yandaki arkadaşlar çay almış fazla. <laughs> Bana ikram ettiler. Ben de kabul ettim. Ben de vişne suyu almıştım. Dedim neyse, çayı da içeyim, iyi oldu sıcak sıcak.
100 liraya gözlük.
Gözlükler 100 liraymış.
100 liraya gözlükler.
Evet, artık ben çıkıyorum. Birkaç bir şeyler aldım işte kendime. Bakalım. Şimdi eve geçeyim. Akşam için hazırlık yapayım. Karavana gidilecek malzemeler var. Malzemeleri hazırladıktan sonra bakalım artık. Nasıl ilerleyecek bu video bilmiyorum. Ama bence güzel geçecek. Çünkü bu kış artık. Sonbahar. Sonbaharın böyle kampları çok güzel oluyor. Geçen hafta mesela çok yağmur yağdı. Belgrad Ormanı'ndaydık. Aşırı yağmur yağdı ama o kadar keyifliydi ki. Bakalım bugün nasıl geçecek. Ben artık gidiyorum. Şimdi buradan bir şeyler aldım. Evde gösteririm zaten size. Şimdi inelim bakalım. Vallahi yürüyerek ineceğim.
Düşermişim. <laughs> Neyse ben sapasağlam eve gideyim de. Hadi bakalım. Evet, ben şimdi eve geldim. Orada zaten size söylemiştim. İki tane ayak havlusu, bir tane triko böyle body gibi bir şey aldım. 100 liraydı. Bunlar da 50'şer liraydı. Bunu da Esmoş'la kendime kombin yapacağız. Yenge yeğen kombini yapacağız. Bir de şu çelik bilekliği almıştım. Bir de bu slipi A101'de işte 10 TL üzerine 55 lira mıydı bir şeydi. Öyle aldım. Bugünkü alışverişim bu kadardı ama güzel gezdim. 10.000'e yakın adım attım. Bakalım bugünün sonunda neler olacak. Kampa gideceğiz ama ne zaman gideriz bilmiyorum. Evet arkadaşlar, ben bugünü tamamlayıp yarınla birlikte çekmeyi düşünüyordum ama dedim hadi bu pazar sosyete pazarı diye sadece bir tane video olsun. Şimdi kahvaltımı yapıyorum. Saat 1.30-2'ye geliyor. Benim kahvaltım burada maydanoz, sarımsak ve bir tane limon var. Bunları çekiyorum. Kahvaltım bu. Yazık bana diyenler var. Yazık sana diyenler vardır eminim. Ama bence yazık değil. Gerçekten faydalı. Yani ben bunu içince akşam mesela şu an ise akşam 7'ye 8'e kadar acıkmıyorum. O yüzden ne yapalım? Bizim de kaderimiz böyle. O yüzden hayırlısıyla inşallah afiyetle veririm kilolarımı. Sağlıklı bir şekilde. Şimdi bu videoyu burada kapatıp yeni videoya başlangıç yapacağım. Akşam muhtemelen çıkarız. Ya da bilmiyorum, belki açmam ama açabilirim de. Hadi Allah'a emanet olun. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı hiç unutmayın. Hadi görüşürüz.